Arkadaşlar herkese merhaba. Tarihlerden 8 Nisan. Şu anda incecik görmüş olduğunuz ip gibi olan ağlar arkadaşlar kırmızı örümceğin ağları. Artık bahçelerde kırmızı örümcek, zeytin güvesi ve fidan tırtılları yavaş yavaş görükmeye başladı arkadaşlar. Geçen senelerde Mayıs'larda gördüğümüz bu ağları, kırmızı örümcek ağlarını artık havaların ılıman ve sıcak gitmesiyle beraber arkadaşlar 8 Nisan gibi tarihlerde şu anda bahçelerimizde görmekteyiz. Siz de arkadaşlar bunlarla mücadelenizi yapmanız gerekiyor. Eğer bunlarla mücadele yapmadığınız zaman, kırmızı örümcek, zeytin güvesi ve fidan tırtırıyla mücadelenizi yapmadığınız zaman bu uçlardaki arkadaşlar yeni filizlerinizi bu böcekler yer arkadaşlar. Zeytinleriniz strese girmeye yol açar ve arkadaşlar zeytinlerinizin, ağaçlarınızın güzel sürgünler almanıza engel olur arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz bu sene arkadaşlar çok güzel bir tohum alacağız bahçelerimizden. Geçen sene de fulldü var zeytinlerim. Bu sene de full arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bu böcek popülasyonları Mayıs'larda, Mayıs'ın 10'u 15'i gibi belli oluyordu. Artık bu sene ılıman ve sıcak gitmesiyle beraber tarihler 8 Nisan olmasına rağmen arkadaşlar kırmızı örümceğin ağlarını artık bahçelerimizde görmeye başladık. Biliyorsunuz iklimler ısınıyor. Yıl yıl uyumuyor arkadaşlar. Kışın çok sıcak gitti. Yaz günü gibiydi. Baharın 1-2 haftadır bayağı güzel yağmurlar var. Siz arkadaşlar bahçelerinizi gezin. Bu şekilde mücadelesini artık yavaş yavaş başlatmanız gerekiyor. Havalar şu anda sıcak, yağmurlu olduğu için ben de arkadaşlar havaların yarın mesela yağmurlar kesiliyor. Yarından sonra ilaçlamasını yapacağım. Burası kendi bahçem arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel sürgünlerim var. Geçen sene de fulldü. Hatta zeytin hallerini de paylaşmıştım. Sayfamda vardır. Siz de arkadaşlar danışmanlık, ilaçlama konusunda fikir alışverişi yapmak istiyorsanız bana Facebook adresimden falan ulaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar çok güzel zeytinlerim var bu sene yine. Aynı şekilde de bakın. Bu sene artık kırmızı örümcekler tamamen belli. Ben bunun ilacını atacaktım arkadaşlar. Burada bir 10 gündür falan yağmur var. Atamadım. Artık uygulayacağım yani. Şu yarın açılıyor havalar. Yarın uygulamayı düşünüyorum ilaçları, zehirleri. Siz de arkadaşlar bahçelerinizin takibini yapın. Bahçenizde dolaşın, gezin. Bu şekilde ince ağlar arkadaşlar. Ufak ufak böcekler görüyorsanız dallarda, zeytin güveleri falan görüyorsanız artık bir an önce yaprak gübresi ve zehirleri uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Havalar eğer böyle sizin olduğunuz yerlerde rutubetli, nemliyse, biraz böyle rutubetli ortamlarsa bakır da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sıvı bakır. Kesinlikle arkadaşlar bordo bulamacı atmanızı artık önermiyorum. Çünkü meyve gözlerini arkadaşlar görüyorsunuz. Meyveleri bordo bulamacı yakar. Hatta arkadaşlar zeytin güvesini de görelim. Bakın.
Tam parmağımın şu iki dalın ortasında bir tane böcek var. Bakın. Bunlar zeytin güvesi arkadaşlar. Artık bir an önce ilaçlamamızı yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar geçen senelerde bu Mayıs 15'i, Mayıs'ın 10'u gibi bu böcekler görülüyorken bu sene artık havaların ılıman ve sıcak gitmesiyle beraber arkadaşlar 8 Nisan gibi tarihlerde yani çok acayip bir şekilde böcekler gittiğim bütün bahçelerde var. Bu arkadaşlar havanın, iklimlerin bozulmasıyla alakalı bir şey. Yani bizim yoksa zeytinlerimizde güzel bir şekilde tohurlar var. Hatta arkadaşlar bakın burada bir örümcek görüyorum. Şansınıza denk geldi. Bakın kırmızı örümcek görüyorsunuzdur. Ağları da burada. Bunu da arkadaşlar videoda zeytin güvesi ve kırmızı örümceği aynı şekilde görmüş olduk. Bu bahçe arkadaşlar bakın bakımlı olmasına rağmen havaların dediğim gibi sıcak gitmesiyle ilaçlamanın, normalde biz ilaçlamayı arkadaşlar Mayıs'larda yapıyoruz. Şu tohurlar bizim Mayıs'larda çıkıyordu normalde. Nisan'ın sonu Mayıs'larda çıkıyordu. Artık havaların sıcak gitmesiyle beraber görüyorsunuz böcekler bir an önce aktifleşmiş. Bakın zeytin güveleri de hemen burada. Görüyorsunuzdur. Daha 3-4 gün önce video çektiğim zaman hiçbir şey yoktu bu ağaçlarda. Hatta şu dalın videosunu çekmiştim. Bu ağların hiçbiri yoktu. 2-3 gün gibi bir günde arkadaşlar bakın. Şansınıza kırmızı örümceklere bakın. Tam da burada. Bakın. Görüyorsunuz. Tohumlarını bırakmış, yumurtalarını bırakmış böcekler. Artık dediğim gibi bir an önce arkadaşlar ilaçlamamızı yapmamız gerekiyor. Bu kadar bakımlı bir bahçede, kendi bahçemde bile artık böcekler gözüküyor. Neden derseniz biz daha ilaçlamasını yapmadık. Çünkü tarihler daha erkendi ama görüyorsunuz. Şu ürünleri biz daha Mayıs'ta, Mayıs'ın başlarında, Mayıs'ın 10'u gibi görmemiz gerekiyorken Nisan'ın 8'i gibi, Nisan'ın 5'i gibi artık çiçekler neredeyse uyanmak üzere. Görüyorsunuz. Bütün çiçek kapsülleri belli. Bakın. Havalar birkaç günden beri, 10 günden beri yağmurlu gidiyor. Eğer yağmur yağmasaydı bunlar hepsi şu anda çiçek açıp çoktan arkadaşlar meyve tutumuna geçecekti ağaç. Havaların yağmurlu gittiği için biz de ilaçlamasını yapamadık. Çünkü bu yağmurda ilaç atılmaz. Size takdir edin. 10 günden beri yağmur yağıyor. Ben de arkadaşlar yarın bir boşluk var. Yarın yağmurlar kesiliyor herhalde hava durumundan. Yarın ben bunların ilaçlamasını yapacağım. Siz de bahçelerinizi gezin arkadaşlar. Bu da sizin büyük bir örnek olsun. Kendi bahçelerinizde gezin, dolaşın. Böcekleri görüyorsanız hemen ilaçlamasını yapın. Hatta böcek görmüyorsanız da yapın. Çünkü 2 gün önce böceklerin hiçbiri yoktu. Hatta şu ağacın videosunu çekip atmıştım. Bu sene rekor meyve alacağım yine falan diye bir başlıkta olması lazımdı. Hiçbir böcek yoktu ama 2 gün sonra bakın 2 gün içinde bütün böcekler yerleşmiş.
Ve bu sene arkadaşlar çok güzel yine meyve alacağım. Görüyorsunuz. Allah nasip kısmet ederse. Bir hava muhalefeti olmazsa. Havalar arkadaşlar ısındığı andan itibaren şu gözlerin hepsi uyanacak artık. İnşallah güzel meyve alacağız. Bakın. Geçen sene full meyve aldım ağaçlar bunlar. Bu sene de. Şimdi arkadaşlar zeytin verme hususuna değinelim. Eğer benim mesela geçen sene son zeytinim tam da buradaymış arkadaşlar. Bakın sapları belli. Tam da şuradaymış. Şu siyah nokta gibi bakın. Şu yaprağın arasında. Ben geçen sene şuradan başlıyor şuraya kadar meyve aldım. Son meyveden sonra bu kadar daha sürgünüm oldu. O kadar aşırı meyve olmasına rağmen. Şimdi artık yeni sürgünden zeytin alıyorum arkadaşlar. Bakın. İyi dinleyin bunu. Ve aklınıza yazın. Eğer sizin son zeytininizden sonra eğer yeni sürgününüz yoksa, bakın bunlar gibi yeni güzel sürgünleriniz yoksa sizin birincisi olarak arkadaşlar budamada eksikleriniz var demektir. İkincisi doğru ilaçlama ve doğru gübrelemeyi yapmıyorsunuz demektir. Üçüncüsü her şeyi doğru yapıyorsanız bile tarihlerini doğru yapmıyorsunuz demektir. Yani sen zeytinini çok geç topladıysan arkadaş senin bahçende zeytin olmaz. Bakın sapları burada belli. Hem de ne kadar iri olduğu saplarını bir görüyorsunuz. Yani bu saplardan da ne kadar iri zeytinler aldığımı da siz de düşünebilirsiniz. Bakın sapları dolu doluydu bütün dallar. Bakın kaç tane. Bunlar hep meyve sapı arkadaşlar. Zeytin sapı şunlar. Ben nereye kadar zeytin almışım geçen sene? Şuralara kadar falan zeytin almışım bakın. Şu parmağımın olduğu yerlere kadar zeytin almışım. Yine benim zeytinim var. Görüyorsunuz. Bakın. Son zeytinden sonra arkadaşlar bu kadar daha sürgün almışım. Ve her dalımda benim çiçeğim var. Bakın. Şimdi ben birkaç tane bahçe gezdim. Bir tane 100 dönüme yakın bir bahçe gezdim. Hiçbir şekilde arkadaşlar ucunda sürgün yok. Son zeytinden sonra sürgünü yok. Bakın. Önemli olan bu sürgünü almak arkadaşlar bakın. Şu sürgünü alıyorsanız sizin zeytininiz olur gelecek sene. Bu sürgünlerini alamıyorsanız bahçenizde sizin gelecek sene zeytininiz olmaz. Ben ne yapmışım? Son zeytinlerden sonra süper bir şekilde sürgün almışım. Ve benim çok kaliteli, çok iyi bir şekilde, iri bir şekilde zeytinlerim olacak Allah nasip ederse arkadaşlar. Zaten ağaçlar kendini gösteriyor bakın. Gayet süper bir şekilde zeytinleri alacağız arkadaşlar.
Sizin de arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa fikir almak konusunda. Ben normalde arkadaşlar bu paylaşımları siz bir şeyler öğrenin ya da sizin de fikriniz varsa siz de paylaşın diye ben yorum videolar paylaşıyorum. Yani ülkecek arkadaşlar herkesin bildiği bir şey olabilir. Herkes fikrini güzel bir şekilde, saygılı bir şekilde paylaşırsa bu zeytinciliği arkadaşlar ülkecek daha çok geliştirebiliriz. Şimdi Eren Vural var mesela, hocamızdır. Emin olun zeytinciliği bayağı bir ileriye taşıdı. Biz de arkadaşlar elimizden geldiği kadar etrafımızda bulunduğumuz çevremizde belli bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Siz de arkadaşlar saygılı ve güzel bir şekilde fikir alışverişi yaparsak herkes bundan sebeplenir, herkes kazanır. Siz de saygılı ve güzel bir şekilde yorumlar yaparsanız, fikir alışverişi yaparsanız memnun kalırım. Beğeni ve yorumları takip etmeyi arkadaşlar unutmayın. Bu bahçeyi arkadaşlar geçen sene videosunu çekmiştim zeytin halinde. Zeytinden yıkılıyordu. Bakın bu sene arkadaşlar yine çok güzel zeytinlerim var. Çok yoğundum arkadaşlar. 3 ay boyunca budak yaptım. Denizli'de, Muğla'da, Aydın'ın her yerlerinde çok koşturmaca gitti yani işler bu sene. Bu ağaçları bu sene budayamadım arkadaşlar. Çok yoğundum çünkü. Geçen sene budanmıştı ama budayamadığım halde arkadaşlar benim yine zeytinlerim iri taneler olacak. Görüyorsunuz ne kadar yaprakların güçlü olduğunu. Siz de arkadaşlar danışmanlık almak isterseniz, fikir alışverişi yapmak isterseniz yazın. İl dışlarında arkadaşlar budamaya geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Şöyle son bir gemliklerden çekeyim. Videoyu kapatalım. Bakın arkadaşlar. Sürgünler ne kadar kuvvetli. Ve meyve gözlerini kendiniz görüyorsunuz. Şu ufacık daldan bile ne kadar meyve alacağımı siz kendiniz görüyorsunuz şu anda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bereketli sezon dilerim. Allah'a emanet.